Merhaba değerli izleyenlerim, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz diyoruz ve bugün Antalya Manavgat'tayız. Yanımızda bitkisel zayıflama ürünleri üzerine faaliyetlerini gösteren Burcu Hanım var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar, nasılsınız Burcu Hanım?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Kısaca sizi tanıyalım.
Ya kısacası şöyle, şimdi bir girişimci kadın olarak kendi ürünlerimi çıkarttım. Kendi ismimi verdim biliyorsunuz. Mutluyum ve Türkiye'nin her bir tarafında temsilcilerim, benimle birlikte çalışanlarım var. Ve ismimizi duyurduk. Birçok kadına zaten dokunuşlar yaptık, sihirli dokunuşlar yaptık. Hayallerini gerçekleştirdik. Bizim için önemli olan bu. Ve ben de mutlu oluyorum. Birçok kişinin duasını da aldık.
Tabii burada bitkisel olarak adlandırıyoruz ama özellikle ürünlerimizin kalitesi ve çeşitleri neler? Ben bunları öğrenmek istiyorum sizden.
Bitkilerimiz tamamen bitkiseldir. Tarım Bakanlığı'ndan onaylıdır. 13 bitkiden oluşur. Kimyagerimizle birlikte çok güzel çalışmalarımızı çıkarıyoruz ve birçok kadına da güzel dokunuşlar yapıyoruz.
Harika, aslında bir nevi sihirli dokunuşlar da diyebiliriz.
Aynen, sihirli dokunuşlar gerçekten de öyle ve kadınların gerçek hayallerini gerçekleştiriyoruz.
Aslına bakılırsa bu bir nevi gerçekten mucize de diyebiliriz. Ama buradaki ürünlerimizin içinde kullandığımız bitkilerin özellikle nasıl etkileri var ki biz bu mucizevi etkiyi alıyoruz?
Tabii şöyle bir şey var. Mesela özellikle iştah kesimi deniliyor ama benim için önemli olan iştah kesimi olması değil. Biz burada tamamen iştah kesmek istemiyoruz. Burada yeme alışkanlığını alıştırmak istiyoruz. Önemli olan burada iştah kesimi sağlamak. İştah kesimi derken tamamen iştah kesmek değil, yeme alışkanlığını yapmak. Yeme alışkanlığımızda nedir? Yumurtamızı, işte sabah kahvaltısı, özellikle sabah kahvaltısını insanlara alıştırmak. Yumurtamızı, işte peynirimizi, işte zeytinimizi, ama önemli olan burada ekmeği alıp da ekmeği böyle fazlasıyla bir şeylere, yağlı bir şeyler yemek değil. Az az yiyerek mideyi küçültmek. Çünkü mide, vücut tamamen bir sünger gibidir. Yağ oranını mesela hemen çeker. Eğer sen diyet yaparsın tabii ki ama başka bir şey alırsın, vücudunda hemen yağ depolar. Burada amaç az az yiyerek yeme alışkanlığımızı alıştırmak ve su içimini, özellikle su içimini, vücut için çok önemli, su içimini sağlamak.
Aslında biz burada evet bu çayı sağlıyoruz müşterilerimize ama yeme alışkanlığıyla ve su içimiyle birlikte galiba verim alabiliyoruz. Sadece tek başına bunu kullandığımızda da bir verim alabiliyor muyuz?
Aslında bunu tek başına kullandığımızda da evet verim alabiliyoruz. İştah kesimi, ah benim iştahım kesildi, ben suyumu içiyorum ama hiçbir şey yemiyorum. Bu böyle bir şey, bu yanlış. Ben çünkü benim danışmanlarım da var her ilde ilçede ve Alan kullanıcılarıma, ben hiçbir zaman müşteri falan diye konuşmam. Alan kullanıcılarıma bunları öğretmek. Danışmanlarım özellikle takipte kalmak ve onları yönlendirmek. Yanlış bir şey yapmamak. Çünkü tamamen ben iştahım ama ben gidiyorum eriyorum. Hayır, böyle bir şey değil. Çünkü bunlar zaten bırakılacak. Ömür boyu kullanılmayacak. Sen istediğin ideal kilona geldikten sonra bu yeme alışkanlığına devam edebilmek. Bu şekilde su içiminde olsun, yeme alışkanlığın olsun. En önemli nokta bu yani.
Aslında biz kısa süreli değil, uzun vadeli, ömür boyu sürebilecek bir şey vaat ediyoruz.
Evet, tabii ki yani aman benim ürünümü her zaman kullansın, aman ben bunu alsın, satsın, satayım. Bizde bu değil. Bizde önemli olan sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde, kısa bir dönemde ya da uzun da olabilir. Çünkü bazı inatçı vücutlar vardır, yağ oranını fazlasıyla depolayan. Onlara güzel bir şeyler sunabilmek, yani ideal kilolarına gelebilmek ve yeme alışkanlığını sağlayabilmek. Zaten bitki olduğu için de birçok konuda yardımcı. Mesela hastalıklarda dahil yardımcı. Vücudunda ödem atabiliyor, enerji verebiliyor. Ondan sonra su içimini sağlayabiliyorsun. Mesela bayanlarda özellikle kist falan varsa rahimde bunları temizleyebiliyor. Erkeklerde mesela prostat kanseri olanlarını önleyebiliyor. Çünkü içinde çok güzel ve çok yararlı bitkilerimiz var. Ama benim danışmanlarım ilk önce biz tabii ki soruyoruz. Herkeste alerji olabilir, şu olabilir. İlk önce bir hastalığı var mı? Mesela bunları soruyoruz. Kalp rahatsızlığı olanlara soruyoruz. Kullandığı bir ilaçlar var mı? Bunları soruyoruz. Tabii ki bizler doktor değiliz ama biz bunları araştırıyoruz. Benim danışmanlarım bunları ilk önce yaparken benden eğitim alıyorlar. Ben de bunun eğitimini aldım. Bu şekilde biz yolumuza devam ettik ve ne güzel ki insanlara güzel bir şeyler sunabilmek, insanlarla önemli olan aile olabilmek. Yani aile olalım ki devamlılık sağlayabilmek. Çünkü bunu satarsınız ama gerisi gelmedikten sonra ya da ben bunu kazanayım değil. Önemli olan insan kazanabilmek ve insanları kazandırırsan o ona tavsiye eder, o ona tavsiye eder ve büyür dersin.
Kesinlikle öyle. Aslında biz burada danışanlarımıza bir aile olmuşuz da diyebiliriz. Hani bütün sağlık açısından değerlendirerek yapıyoruz.
Çalışanlarım değil, her zaman danışmanlarım ve arkadaşlarım, dostlarım olarak görüyorum. Hep de başladığım günden beri yıllardır benimle birlikte çalışıyorlar. Hiçbir zaman da bırakmadılar beni. O yüzden de çok mutluyum. Demek ki ben onlara güzel bir şey verebiliyorum. Onlar da bu işi yaparken çok mutlu olabiliyorlar. Yani zevkle yapabiliyorlar.
Sizden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Instagram'da hesabım var. Burcu Life, Burcu ile Zayıflayın. Facebook'ta Aynı şekilde Burcu ile zayıflamaya var mısınız? Ve benimle çalışan danışmanlarımın aynı şekilde Burcu Life yazıldığı zaman birçok danışmanım, asistanımın isimlerini görüp herhangi biriyle iletişim kurabilirler.
Harika. Programı kapatmadan önce Burcu Hanım, özellikle kadın bir girişimci olarak buradan izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Eğer kadın isterse her şeyi yapar ve başarır. Yeter ki istesin. Bir kadının başaramayacağı hiçbir şey yoktur bence.
Harika, son mesajımızı da aldık diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.